Müzisyenliğinin neresinden başlasam program yetmez. Bayılıyorum. Yani her şey çok bence şahane gidiyor. Arı gibisin müzikte. Durmuyorsun.
Müzik çiftçisi diyorum kendime.
Evet, neden?
Yani yapacak daha güzel bir iş yok çünkü benim için. Yani yaratım ve üretim ve zaten diğer işleri de çok iyi yapamıyorum açıkçası söyleyeyim.
Çok tatlı.
Yani gerçekten insana böyle Allah bazen bir yetenek veriyor ama diğerlerinden biraz alıyor yani. Yani dikkat dağınıklığım var, kendimi topar ama yani bir gün böyle şuradan bir AUX derler ona.
Alsın ama. Oh.
Hani böyle kablo takarız ya, AUX çıkışı bir gün takarlarsa şöyle bir kulaklık çıkışı.
Evet, giriş, kablo girişi.
Hakikaten birisi bana dönüp diyebilir ki abi sen devam et ben hallediyorum işleri falan diyebilir. Gerçekten hani içeride bazen büyük hayaller, keman yaylıları yazılıyor, şarkılar dönüyor.
Oh.
Böyle hani bu stüdyonun düşün 10 katı bir boşluk var. Bunu bir gün anlatmak istiyordum, bugüne nasipmiş. Böyle kimi istersen koy ve tanımak zorunda değilsin. Bir kere iki kere çaldığı stili görüyorsun mesela bir insanın.
Tamam.
Dünyanın öbür ucundaki bir insan hayal alemindeki stüdyoya oturuyor. Otur diyorsun, çal bası. Güzel, çok iyi. Sen çalacaksın diyorsun. O hayalin içinde simülasyonla kopyalanıyor sana.
Of ya.
Çok eğlenceli.
Çok güzel ya.
Sonra mesela bakıyorsun, onların haberi yok tabii. Onlar o sırada yemek yiyorlar, arkadaşlarıyla konuşuyor.
Tabii.
Kaldırıyorsun, puf gidiyor. Sen otur diyorsun. Güzel, çok iyi ama şu enstrümanı çal. Heh, şimdi oldu diyorsun gibi böyle bir hayal dünyam var içeride.
Peki bu odadaki hayalini kurduğun şeyi birebir canlı haline getirme şansın?
Evet. O en büyük, o işte o büyük bir hediye. O çok güzel.
Müthiş bir şey.
Harika bir şey o.
Burada bile yayını beklerken gittin baterinin başına.
Baktım işte ne kullanıyorlar diye.
Duramıyorsun. Peki kadim Anadolu topraklarında yetişmiş ve halka mal olmuş ustaların izini sürüyorsun. Ben dinliyorum tabii ki, çok büyük bir haz alıyorum. İki eserin var ve gerçekten Barış Manço duruşu nedir ve ne oluyor?
Şimdi
Şu anda zihindeki odada bolca Barış Manço geziyor galiba.
Barış abimiz kendisi ya böyle birkaç tane önemli isim var. Bence böyle o kadar yüceler ki böyle tam olarak iç dünyalarını anlamak hiçbir zaman mümkün olmuyor ama hissedebiliyoruz işte. Atatürk var, Barış Manço var, işte Cem abi var, Erkin Koray var. Bu böyle böyle gidiyor. Şu an aklıma gelmeyen bir sürü değerli isim. Sanıyorum herkesin yaptığı işte bir tribi var. Yani trip dediğimiz şey yani benim için kendi içerisinde yaşadığı bir duygu var ve bir hal var, bir hal var ve bu hali böyle dışarı vurma durum var.
Bir hal. Evet.
Mesela Tarkan'da da var. Nasıl alıyor bizi omuzlarıyla götürüyor yani.
Evet. Evet.
Kitleniyoruz adama. Çünkü adam kendi içerisinde gerçekten o hali yaşıyor.
Aynen.
Yani ben şu an size keyif veriyorum enerjisini veriyor ve biz de keyifleniyoruz.
Evet.
Bu bir hal ya. Barış abinin de bir hali var. O böyle kendini anlatmak istediğinde bir hareketi böyle 5 katı büyüklüğünde anlatıyor. Ve o da bizi hipnotize ediyor yani. Ve bunu yaparken içten ve kalpten yapıyor bunu. Ve o yüzden onun imitasyonu olmamak için ona benzer bir şarkı yaptığında onun ne yaşadığını anlamanın gerçekten yakışan olduğunu fark ettim yani. Hani ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Müthiş bir şey. Çok iyi anladım.
O ne hissediyordu içeride onu anlamaya çalıştım ve çok da üzerine düşünüp hareketlerini kopyalamaya çalışmadım. Elleriyle bir kere çok iyi kullanıyor. Bir sürü yüzük var. Sürekli bir hipnoz.
Bence elleri de şarkı söylüyor o sırada.
Evet, mesela.
Değil mi? Vokal gibi o eller. Ben hep öyle düşünüyorum. <clears throat> O şarkı söylüyor ve elleri vokal yapıyor ona.
Benim işte şarkının nakaratında da ben de düşündüm. Dağlar gider yolunda, ben de kendi yolumda. Dağ buldu da dağını, ben de seni sonunda. Hani sanki böyle anlatımı hani beden dili, söylem, işte düşünce hani hepsini kullanarak bence karşıya geçiriyor ve içeriden öyle bir enerji patlıyor ki o şarkıyı söylerken hepimizin böyle tavşana dönüyoruz.
Evet. Evet.
Yani far görmüş tavşan gibi oluyoruz.
Evet.
Bence asıl sihir bütün bedeninle yaptığın işi yapmak. Bütün hücrelerinin böyle titreşerek karşıya böyle geçmesi asıl sihir bence. Yani.
Ben senin bir videonda seni çözümlemiştim. Melek'le Kadıköy'de söylediğiniz şarkıda.
<laughs> Evet.
Çünkü bu anlattığın her şey bence orada var. Çalıyorsunuz, söylerken sen o sırada, şimdi mesela eksiği tamamlanıyor cümlemin. Zihnindeki odacıkta Melek şurada yan flüt çalarsa daha iyi olacak. İkinci tekrarda söyleyeyim de çalsın diye düşünürken sözü unutuyorsun.
Evet ya.
Ama hiçbir önemi yok, devam ediyorsun.
<laughs> Bravo, şimdi oldu, bravo.
Ve sonra sözü unuttuğun yere tekrar döndü diyorsun ki yan flüt çal ve söze giriyorsun.
Evet.
Dedim ki bu çocuk 8 boyutta yaşıyor söylediği şarkıyı.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Yani 1 değil, 3 değil, 5 değil, 8 boyut. Yani orada kornalar çalıyor, insanlar video çekiyor. Onlara çok hakimsin, görüyorsun neler olduğunu ama orada bir müzik var ve orada bir şey eksik.
Tabii.
Yan flüt, evet yan flüt söylüyor. Ne diyecektim ben? Sözü unuttum. Olsun, devam. Böyle, aa!
Akış içerisinde hemen tak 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 diyalog. Çok sokakçılık işte, mahallecilik.
Evet. Yaşasın.
Mahallecilik böyle bir şey. Ama şimdi kızcağızın hakkını yedim orada.
Yemedin.
İşte yeme, hayır flüt
Hayır. Meleğin de çok hoşuna gitti.
şöyle işte onu diyorum aslında söyleyemedim.
Evet.
O flüt çalması gerekiyordu ve onun hakkını yiyemezdim.
Evet.
Ha şimdi söyledim. Ve o yüzden dedim ki tekrar teslim ettim.
Ha, hakkını teslim etmiş oldun böylelikle. Anlıyorum.
Evet dedim ki
Ama biz bunu hak yeme olarak görmemiştik sen bunu söylemeseydin videoyu izlerken.
ha, tabii ki tabii ki.
İster vur ister okşa, lütfen bakın.
Ben böyleyim şarkınız.
Ben böyleyim. Evet, yani ben tabii o bölümden bahsediyorum tam olarak aslında. Ben böyleyim, mutlaka dinleyin yani ve izleyin. O video izlenmesi gereken bir video.
Hı hı.
Peki sokak müziği yapmaya devam edecek misin?
Yani tabii ki ben zaten her zaman sokak müzisyeni olduğumu her röportajda, konuşmada söylüyorum. Yani bu benim için bir gurur yani.
Ben böyle hep şey hayal ediyorum seni. Bir sokakta belki bütün bir sokağı kapatıp senin konser verdiğin bir sokak.
Ay çok iyi olur. Yani televizyona kadar çıkmışım. Bunu izleyen bütün kim varsa, hangi marka varsa lütfen.
Evet. Evet. Bir belediye mesela. Evet.
Ben halkla beraber müzik yapmaya gerçekten gönlünü vermiş genç bir müzisyenim.
Ben seni böyle dinlemeyi hayal ediyorum. Evet. Evet.
Lütfen beni görün.
Evet.
Benimle iletişime geçin ve bu sokak konserlerini bütün ülkede yapalım.
Evet.
Çünkü ülkenin işte deprem oldu yani bu sene. Çok büyük bir deprem.
Ben seni Adıyaman'a götüreceğim sokak konseri için.
Yani lütfen ihtiyacımız olan şey güzel titreşimlerle bu ülkenin iyileşmesi.
Evet.
Ve ben burada hazır olarak bekliyorum ve sesleniyorum.
Evet.
Buradan niyetimi koyuyorum.
İlk teklifi ben sunuyorum. Adıyaman'da benim taş kağıt makas atölyemi açacağız inşallah deprem bölgesine. Çünkü deprem bölgesine olan biten her ne kadar senesi geliyor olmasına rağmen daha yapılacak çok şey var.
Çok şey olduğunu farkındayım ben de, aynen.
Asıl şimdi artık daha sis dağıldı ve her şeyi görebiliyoruz. Bütün ihtiyaçlar gün yüzüne çıktı.
Hı hı.
Yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz atölye olarak orada var olmayı hayal ediyoruz inşallah yakın bir zamanda. Ve benim listemde en büyük hayallerimden biri sensin. Orada sokak müziği yapacağız seninle birlikte.
Gelirim. Gelirim. Adıyaman'a da gitmiş biri olarak
Evet, bunu yapalım birlikte.
kesinlikle yapalım.